Güneşli bir Madrid gününden herkese selamlar. Bugün en çok karşılaştığım, çevremden en çok aldığım sorulardan birini canlı olarak sizlere göstermeye çalışacağım. İspanya'da hayat nasıl? Koronavirüsün en çok etkilediği ülkelerden biri olan İspanya'da yaşam nasıl? Sokağa çıkma yasağı var mı? İnsanlar hayatlarına nasıl devam ediyor? Bu soruyu sizlere göstermek istiyorum. Bugün benim dışarıda işim var. Bunu fırsat bilerek de çeşitli videolar çekerek size bu durumu anlatmak istiyorum.
I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color glass, time rolls on enough to let me move on past, but every little now and then it creeps on back to shade my smile.
Evet arkadaşlar, koronavirüse rağmen İspanya'da hayat devam ediyor. Maske kullanmak her yerde olduğu gibi burada da zorunlu. Cezası da bir hayli yüksek. Şu an metro kalabalık değil. Öğlen saatleri ama sabah saatlerinde bir hayli kalabalık olabiliyor. İnsanlar hayatlarına devam ediyor, işlerine gidiyor, yapmaları gereken şeyleri yapıyorlar. Tabii onun dışında evde zaman geçiriyorlar.
Through color glass, time Rolls on enough to let me move on past, but every little now and then it creeps on back to shade my smile. Was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color glass, time rolls on enough to let me move on past, but every little now and then it creeps on back to shade my smile.
Evet, metroda geziyorum bir süredir. Madrid metrosu bu anlamda gerçekten çok donanımlı bir şekilde inşa edilmiş. Birçok noktaya yer altında aktarma yaparak gidebiliyorsunuz. Merkeze doğru yaklaştıkça da kalabalığı görebiliyorsunuz arkadaşlar. İnsanlar hayatlarına devam ediyor, devam etmek istiyor.
I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color glass, time rolls on enough to let me move on past, but every little now and then it creeps on back to Shade my smile.
Şurada. Evet arkadaşlar, şimdi bir kafedeyiz. Burada restoranlar, kafeler açık ama maksimum 6 kişi bir masa etrafında toplanabiliyor. Onun dışında 6 kişiden fazlasının izni verilmiyor. İkinci bir masa kuruluyor. Ama restoranlar, kafeler açık. Maske, mesafe ve temizlik kurallarına uyarak müşterilerini kabul ediyorlar. İnsanlar da bu fırsatı tabii ki değerlendiriyor. Çünkü sosyalleşmek İspanya için önemli bir olay, önemli bir olgu. İnsanlar evde bulunmaktansa dışarıda arkadaşlarıyla beraber olmayı tercih ediyorlar.
The back and forth has got me so messed up. Don't ignore the signs, we've had enough of the whole damn thing that we got going. You hold the strings without me knowing. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find a way, find a way, find a way, find a way out. Find a way out.
Evet, Paseo de Castellana meydanındayız. Gördüğünüz gibi burası çok geniş ve büyük bir alan. Tabii bugün çok sakin. Diğer günlere nazaran yıl sonu olduğu için insanlar birlikte zaman geçirmeyi daha çok tercih ediyor. Ama normal zamanlarda gün içerisinde ciddi bir kalabalık görebilirsiniz. Evet, burası da Paseo de Castellana'da yer alan el işi ürünlerinden oluşan küçük bir sergi alanı. Burada daha çok el işi yapımı olan hediyelik eşyaları bulabilirsiniz. Cadde boyunca devam ediyor.
Merhabalar, videomuzun kapanışında çektiğimiz videoda bir ses sorunu yaşayınca farklı bir çözüm yolu bulmayı denedik. Kapanışta söylediğimiz şeyleri bu şekilde tekrarlamakta fayda olduğunu düşündük. Videonun genelinde zaten incelemiş olduğunuz gibi İspanya'da hayat her bir şekilde devam ediyor. Çünkü İspanya'nın herhangi bir şehrinde sosyalleşmek tamamen önemli bir olgu. Yani insanlar evlerde çok zaman geçirmek yerine dışarıda zaman geçirmeyi uygun görüyor. Daha çok bir araya gelerek çeşitli eğlenceler, aktiviteler, sohbetler yapmayı uygun buluyorlar. Bizim Türkiye'de olduğu gibi böyle ev ziyaretleri çok fazla yaygın değil İspanya'da. Dolayısıyla bu koronavirüs döneminde özellikle birinci dalga diye adlandırılan süreçte yaşanan olağanüstü hal sürecinin uzun olması İspanyolları bir hayli bıktırmış durumda. İkinci dalganın etkilediği dönemde de tekrar sokağa çıkma yasakları kısmi veya tamamen de olsa gündeme gelmişti. Hatta Madrid'de hükümet bir karar almıştı. Sokağa çıkma yasağı getirmişti. Ancak Madrid yerel yönetimi hatırladığım kadarıyla yerel mahkemeye başvurarak bu kararı bozdurmuştu. İnsanların sokağa çıkmalarının insan haklarına tabiri caizse aykırı olacağını savunarak sokağa çıkma sınırlamasını kısıtlı sürelere yayılması gerektiğini belirtmişlerdi. İspanya'da sokağa çıkma yasağı 23 ve 06 saatleri arasında uygulanıyor. Hükümet tarafından açıklandı. Nisan ya da Mayıs ayına kadar bu süreç devam edecek. Tabii hükümet bunu açıklarken yerel yönetimlere artı eksi bir saat opsiyon tanıdı. Bu da şu anlama geliyor. İsteyen yerel yönetim bu saat aralığını bir saat öne çekebilir veya bir saat geriye atabilir. Madrid'de gece 12 ve sabah 6 saatleri arasında bu yasak uygulanıyor.
Ama restoranlar, barlar, kafeler, sosyal aktivite alanları tamamen açık. Devlete ait bazı alanlar tamamen kapatırken bazı alanlar kısmi belirli periyotlarda açık. Ancak özel sektöre bağlı müzeler, sanat evleri, gezi alanları gibi yerler açık. Hatta biz ailecek 2-3 defa müzeye gittik. Bunlardan bir robot müzesiydi. Onun videosunu yine kanalımızda bulabilirsiniz. Yani özetle İspanya'da hayat devam ediyor. Dışarıdan görünenin aksine insanlar yaşamlarına devam ediyor. Sadece kısmi olarak böyle periyodik saatlerde sokağa çıkma yasağı var. Şunu da eklemekte fayda var. Biz bu kanalı oluştururken sadece bize ait olduğu düşüncesiyle hareket etmedik. Bu kanal İspanya'ya dair Türkçe bilgi kaynağı üretme amacıyla kuruldu. Tabii kurucusu biziz ama herkese açık bir platform burası. Yani çoğunlukla aslında İspanya'da yaşayan Türkler bizimle iletişime geçebilirler. Onların deneyimleri, tecrübeleri bizim için çok önemli. Hatta zaman buldukça, fırsat buldukça İspanya'da yaşayan Türklerle de röportajlar, söyleşiler, sohbetler gerçekleştireceğiz. Ama bizim dışımızda da katkıda bulunmak isteyenler olursa açıklama kısmında bilgilerimiz yer alıyor veya yorum kısmına yazarak bizimle iletişime geçebilirler. Bu kanal bizim değil, hepimizin.